Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Serimizin yeni bölümüne devam edeceğiz. En son üç yüzlerimiz büyümüştü ve toddler olmuşlardı. Sonrasında ben biraz değişiklik yaptım. Ee, yardımcımızı işten çıkardım maalesef. Bile yapmıştım kendisine ama yani ihtiyacım kalmadığını düşündüm. Şimdi bir de ona para veremeyeceğim. Zaten çok zor para kazanıyoruz. Ee, bu çocuk da zaten suyu seviyormuş. İyi oldu. Şimdi senin banyon bitti ya canım. Bir dakika, sen kimdin? Blair. Tamam, sen artık git oyun oyna. Sen tuvalete gidebiliyor musun kendin? Gidemiyormuşsun. Neyse. Ee, bir dakika anlatacağım. Sen gel buraya. Dur, sen de sinirlenme. Şu çocuğa da bir banyo yaptır da. Ne diyordum? Yani hani paramız da çok az. Dedim ki artık bunlar toddler oldu nasıl olsa. Biz bunlarla kendimiz baş ederiz. Ee, şu an çok kötüyüz. Tabii ki hiçbir şey yapamıyoruz. Yani şu becerilerimiz asla artmıyor. Çünkü sürekli çocuklarla uğraşıyoruz ama, e, bu da geçici bir süre. Ya maalesef bir taraftan da çocukları büyütmek zorundayız. E, evi biraz değiştirdim. Biraz değiştirdim dediğim çocuklara böyle bir oda yaptım işte. E, başka da değişik bir şey yapmadım. Butler'ın odası duruyor. Sadece yatağını sattım. Ama yakında zaten bu evden de taşınacağız ya. Kaç günümüz kaldı bilmiyorum ama. bir, iki, üç. Ana, üç gün kalmış. üç gün sonra bu kadın yetişkin olacak. Ve ondan sonra zaten gidiyoruz biz buradan. Taşınıyoruz. Öbür bölüme artık çiftlikten bir yer bulacağız. Bir dakika, bu çocuk... <gasps> Bu çocuk çok fena. Dur, gitme. Sen tuvalete gidebiliyorsun. Bir tuvalete git de. Bu çocuğa yemek vermemiz gerek. Ya bir de şöyle bir şey vardı ya. Bir etkinlik vardı. O etkinliği ben bir türlü yapamamıştım. Bu bölümde onu da yapmayı düşünüyorum. Çünkü süresi geçiyormuş. Ben bayağıdır video çekememiştim. Ama sen bu bütün bu oyuncakları böyle kendi kutuna alırsan diğer kardeşlerin oynayamaz. Neyse, o geleneklerle alakalı olan şeyleri yapmak istiyorum bu bölümde. Çünkü bunu kaçırmak istemiyorum. Ee, şu an mesela dört buçuk saat ama şu neyse onu bir pişirelim biz. Ne demek istiyor bilmiyorum ama başlayalım. Sonra gördüğümüz bir simede şunu sorarız. Ee, tatil geleneklerini falan sorarız. Başka türlü çünkü yapamayacağım. Ha, şunu bir pişirelim. Kadının başına bir iş gelmeden. Biz Moonlit Solver alacağız gibi. Kadın asla uyumuyor. Çünkü öyle bir vakti yok. Şunu bir hazırlar mısın? Neden hazırlayamıyor? Hazırla artık. Saat beş oldu, çocuklar ayakta ya. Vallahi bu nasıl iş? Yedin. Aa, koltuğun üstünde geziyor. Tamam hadi git yat sen. Çok sinirliymiş. E git yat, ne yapalım canım, Allah Allah. Bu kadın burada buglandı mı? Üçüncü kez söylüyorum bunu yapmanı.
Ama zaten taşınacağız diye hadi dedim çeki düzen vermeyeyim. Kalsın böyle. Şunu artık bir yap, kurban olayım ya. Hah, çok şükür. Şimdi bizim zaten yemek hazırlamamız gerekiyormuş. Performansımız bir sonrakine herhalde terfi alırız. Sen niye mavisin Blair? Acıkmış. Git sen de ye. Bu çocuk niye böyle yatıyor ya Rabbim ya. Çocuğum düzgün yat. Bu da bayılacak birazdan. E, cupcake'ler bitiyor. Neyse şundan yersiniz artık. Ne yapalım? Kış gelmiş. Dolayısıyla bahçemiz pek de iyi durumda olmayacak. Bahçeden pek bir şey kazanamayacağız sanırım. Aa, bunları hemen halletmem lazım. Sen onu pişirdin mi? Ya neden her şeyi on beş kere söylemek zorundayım acaba? Sallanacağın orada. Aa, kazandık bir şey. Tamam. Ee, sonra Bisim'e sorarız. Şimdi bir bahçeye gitsin de. Şu satabildiklerimizi bir satalım. Şu an hiç iyi durumda değil çünkü. Tamam, yesin o zaman. Dışarıda da bırakmayalım da bunu. Sonra bozuluyor. Şunu da şöyle yapalım. Şu çocuğu bırak. Sonra bir duşa girelim. Kim ayakta? Tracy. Sebep? Niye ayaktasın kızım? Gidip yatsana. Blair, sen niye ayaktasın? Sen de git yat. Uyuyun artık. Bunu kim kırdı? Bak. Hepiniz bir uyuyun. Sessizlik içinde biz de bahçemizle ilgilenelim. Ama önce duş alacağız. Sonra şu çamaşırları halletmemiz gerek. Oraya da bıraktın mı diyecektim ama yok. Tamam, bulaşık makinesine koymuş. Sonra da çamaşırları asalım. Aman yıkayalım. Christine'in kıyafetleri falan değiştirdim çocukları değiştirirken. Biraz dedim değişiklik olsun artık. Kadın çok yorgun. Yani yine galiba şey alacağım. Şuradan. Ay buradan değil. Buradan. Ee, sleep replacement işimi görür galiba. Şuradan hemen şunu bir içelim. Şunu da şöyle yapalım. Fall and Spring diyor. Bu işimize yaramaz bunlar. Summer and Fall. Yok. Şeyleri satmayayım dedim. Meyve sebze, meyveleri satmayayım dedim. Çünkü nektar yapmaya başlayacağız ya. Mesela limonları toplayalım. Neden ya? Çok gerginmiş çünkü. Ama lütfen şu an bunu yapman lazım. Limonları bir toplayalım mesela. Limonlu nektar yapabiliyor muyduk? Onu bilmiyorum tabii şu an. Gerisini satalım. Çünkü şu an başka para kaynağımız yok ve faturamız geldi. Bunları güzelleştiremiyoruz değil mi? Giderken yanımızda bunları da götürelim de.
Orada da ekmeye devam ederiz. Aa, tamam. Narları da topla. Ay, narları da sattık şimdi. Tuh. Neyse. Başka yapacağımız bir şey kalmadı herhalde burada. Güzel. Ee, çamaşırlar yıkandıysa onları bir asıver. Bak uyandı yine bir tanesi. Kadın azıcık nefes alsaydı. Sonra bir tuvalete gitsin de. Kim uyandı? Blair. Çünkü çok aç. Gelme annene. Banyo yapabilir miyim diyor. Yapma. Daha bak yeşilsin. Gel. Şundan ye. Ah Andre. Ee, giderim. Gidelim hadi. Çünkü Andre bizimle bir şey konuşmak istiyor. Geldik. Çocuklar nerede? Şunu bir soralım da. Tamam, onlar daycare'a gitmiş. Kreşe gitmişler. İyi.
Clanky.
Ah, Vadish.
Sorduk mu?
Pinaruja Zappa.
Ha.
Axishi.
Video games oynamakmış.
Mastishko.
Glam.
Neyse boş ver şimdi onu da. Ee, şimdi Andre'nin bizimle konuşmak istediği bir şey var. O da şu. Diyor ki ben artık burada daha fazla yaşamayacağım.
Bame. Lamina. Urabani. Arsafe Frobin. Skuma Planki.
Bir kasaba var. Böyle atlarla
Lamina Gralpa Wati.
Barig Lire.
ilgilenebileceğim. Çok tatlı, çok güzel bir kasaba var.
Nulet.
Ben oraya taşınacağım.
Shit.
Sen de artık burayı bırak.
Sangula.
Çok yoruluyorsun. Restoranın sana çok bir şey vermiyor. Sen de oraya taşın benimle, diyor.
Vinkoba Sheshere. Zagluna
Ben orada yeni bir hayat kuracağım diyor. Gel çocuklarımızı da al, beraber orada yaşayalım diyor. Biz de bunu düşüneceğiz bu arada. Andre neden bu kadar üzgün? Bu kadar ayrı kalmayalım birbirimizden.
La. Fin Quoth.
Orada daha güzel bir hayatımız olabilir
Zappin Quarjabin. Shimre. Lance of Zarde.
diyor. Biz de diyoruz ki tamam, düşüneceğiz.
Ah, Erishub.
Zaten çok zor şu an burada çocuklarla. Bir taraftan restoran, bir taraftan ev geçindirmeye çalışıyoruz, bir taraftan üç çocuğa tek başımıza bakıyoruz falan. Tamam, ben bunu bir düşüneceğim diyor Christy de. Beraber şurada yıldızlara bak. Ana, yemek buldum. Yani kadının hiçbir hayatı kalmadı ya. Vallahi bu genç yaşında. İşe git, işten gel. Çocuklara bak. Ana, burası da bizim evimiz. Yan komşumuzmuş Andre bizim. İşten geldik, terfi aldık, artık şef olmuşuz. Çocuklar tabii şu an ne durumdadır bilmiyorum. Ve fena değiller. Onları hemen yatıralım. Çünkü öbür türlü çok şaşıyor. Ee, dur ama önce tuvalete gitsin. Sonra evladım sen yat. Bakayım. Bunda eğlencesi yokmuş ama sen de yat. Tracy sen de yat. Tamam, sen şimdi çocukları bırak. Hiç eğlencen kalmamış. Bak bu da ölmüş.
Şimdi şuradan... Dur ya, yıldızlara bakmamız lazım. Şuradan yıldızlara bakalım. Güzel bir şey daha bitirdik. Şimdi ne kazandık? Aa, kapı süsü kazandık. Bir de çit kazandık. Aa, çok tatlı. Bunları yeni evimizde kullanırız. Çok güzel şeyler varmış ya. Keşke daha önce yapsaydım bunları. Peki ikinci görevim ne? Bu sefer de bunu pişirecekmişiz. Pişirelim. Pişirelim. Öbürü zaten çöp olmuş. Kar kış olmadı. Aa, tuh. Bu bozulmuş. Bunu tamir edeceğiz. Have a nice chat about holiday traditions demiş. Üç kişiyle e, iyi bir chat yapacağız. Hoş bir konuşma yapacağız. Tatil gelenekleriyle alakalı. Tamam, bir karnını doyursun. Sonra da onu bir tamir etsin de sonra uyusun. Artık bence terfi almamıza gerek yok. Zaten yedinci şeye gelmişiz. Seviyeye gelmişiz. E zaten hayat amacımızı da değiştireceğiz. Şu an üçüncüdeyiz. Restoranımıza bir bakalım. Üç yıldızımız var restoranda. Hatta dört olacak. E, tamam, bu amacımızı da gerçekleştirdik. Artık işte yavaş yavaş. Aa, üç gün değilmiş. Ben yanlış görmüşüm. Bir, iki, üç gün sonra çocukların doğum günüymüş. Aa, bizim daha var doğum günümüze. dört, beş, altı, yedi, sekiz gün varmış. Aa, niye öyle hesapladım ben? He, biraz daha buralardayız o zaman. Blair, Blair'ın banyo yapması gerekiyor. Gel Blair'a bir banyo yaptıralım. Blair'le birazcık sıkıntılı ilişkileri. Tamam mı Blair? Blair'ın çişi varmış. Sen yat. Bence yat yani. Ben çocukları hallederim. Aa, kapı süsümüz geldi. Bunu da satalım. Tamam mı Blair? Hadi git artık. Ay bak yine altına yaptı. Günaydın. Winterfest gelmiş. Ee, sen bir uyan da. Faturaları yatırmayı unutmuşuz. Faturaları bir yatıralım. Tek mutluluğu çişini yapabilmek. Kızın da herhalde banyoya ihtiyacı var. Evet. Dur şu çocuğa banyo yaptırmamız gerek. Bak bak koltuğun üstünde nasıl yürüyor. Sen kimdin? Tracy. Şu çöpü de atalım. Bu bozuldu mu? <gasps> Bu da bozuldu. Tuh. Bir arada yemek yedirirsem iyi olur şu kadına. Evde yemek kalmadı ki ne yiyecek?
Ya bugün işe gitmese. Ha iki gün işi yokmuş. Aa süper. Keşke başka bir şey isteseydim. Bugün restoranı açalım. Üç kişiyle de konuşuruz böylelikle. Aferin. İyi, bunda böcekler geziyor ama temizleyemiyoruz. Bir çorba yapsın bari. Cupcake'li olmaz. Tracy ne yapıyor? Ha çiş yapıyormuş. Aferin kız sana. E, bu kız yine acıktı. Şu çöpü de iyi ki almışım. Bugün gelemez. Sen gel. Şu çocuklarla ilgilenirsin. Evet ya biz Andre'yi çağıralım da çocuklarla ilgilensin. Dur. Aa ben bugün restoranı açacaktım güya. Şunu yapayım da o zaman. Gidiyorum ben. Restorana gidiyorum. Tracy sen gel şunu iç de. Annem gel. Kim arıyor? Emilia. Restoranımızı açtık. Andre'yi de çağıralım. Andre de veda etmeye geliyorum demiş. Vedalaşalım, ben taşınıyorum demiş. Aa bu niye burada? Ne ayıp. Bunu at lütfen. Tamam. Şimdi gelenlerle konuşabiliriz galiba. Ha geldi Andre. Andre'ye yemeyeceğim şu an. Beraber olmak falan dedi. Ben gidiyorum artık dedi. Orada kendime yeni bir hayat kuracağım dedi. Umarım sen de çocuklarımızı alıp gelirsin dedi. Biz de düşünüyorum hala dedik. Dur kız uyumaya gitme. Dur şu insanlara bir hoş geldiniz, beş gittiniz de. Sonra şey yapalım. Şunu onlarla da yapalım. Yapamıyorum dedi. Tanımıyormuşuz ki. Aa biz de sizin oraya geleceğiz. Aa! <gasps>
Sul
Hayley sen ne yaptın? Bunu bir daha sakın yapma.
Sanario.
Hiç hoş değil. Torunların var senin.
Imbuya Diola.
Hayır hayır bunu ben kabul edemem. O bir anda gelip öpmüş gibi yapalım.
Watanabe? Sapula. Dork.
Neyse şimdi yapmayalım. Bak bu da flört ediyor. Allah seni kahretmesin. Sakın. Bir daha böyle bir şey yapmayın. Sen gel Andre'nin yanına. Aa çok ayıp. Tam yani ilişkilerine biraz ara vermiş olabilirler ama böyle de olmaz. Hayley bir daha yapma sakın. Ya bu arada yemek geliyor mu masalarına? Ben anlamıyorum. Şunu da soralım. Ha geliyor herhalde. yüz elli üç Simoleon geldiğine göre. Yani şuraya da boşu boşuna koyduk diyecektim ama bunlar da oturuyormuş dışarıda. Onlara da bir welcome diyelim. Buralarda başka yapabileceğim bir şey var mı? Ben artık restoranı kapatayım mı? Saat on iki oldu. Evde yavrularım var. Kreşte bekliyorlar.
Para da geliyor bir taraftan. Aman Hayley'e gitme. Hayley bir rahat bırak ya şu kızı. Bu Hayley bizi gördüğü yerde affetmiyor. Tamam. Ne kazandık? Bak. Ne zarar ettik ya. Vallahi boşu boşuna işletiyorum. Hakikaten boşu boşuna işletiyorum. Zarar edip duruyoruz ya. Gel bir tuvalete gir. Pardon, orası erkekler tuvaleti miymiş? Vallahi bu kızcağız burada uyumak zorunda kaldı. Çünkü şimdi eve gidersem çocuklar muhtemelen çok enerjik olurlar. O yüzden bu gece kreşte kalsınlar, yatılı kalsınlar kreşte. Yarın gider alırım. Şimdi ım, bakalım bir, bugün çarşamba mı? İki gün sonra çocukların doğum günü ama ben birazcık kamera arkasında oynarım. Ee, muhtemelen öbür bölüm bizim artık buradaki son bölümümüz olur. Ee, bir sonrakinde de artık taşınırız. Ben de o arada oradaki şeyleri hallederim. Evi mevi falan hallederim. Andre'yi oraya taşırım. Yani gereken şeyleri yaparım o arada. Tamamdır o zaman. Şöyle şurada durdurayım. Bu kızcağız burada açlıktan ölmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.